Bugün önümüzde 5 tane Gökçe var ve bu 5 Gökçe'den bir tanesi gerçek Gökçe. Bugün farklı testler yapıp gerçek Gökçe'yi bulmaya çalışacağız. Eğer gerçek Gökçe'yi bulursak bu hazine bizim olacak. Sizce gerçek Gökçe hangisi? Yorumlara yazın. Gökçe aşkım neredesin, seni bulamıyorum. Bebeğim benim, bir tanem, seni çok özledim. Bir numara.
Gürol, aşkım ben de seni çok özledim. Bak bir numara benim. Gerçek Gökçe benim. İnan bana lütfen.
Sen misin? Tamam. Sen bir dur bakalım. 2 numara. Sen konuş bakalım bir.
Bir numaraya asla inanma Gürol. Benim diyorum. Neden inanmıyorsun bana? Hadi seç beni de kazanalım şu paraları.
Bunların sesleri birbirine benziyor. 3 numara sen konuş bakayım.
İkisine de inanma diyorum. Benim işte. Neden anlamak istemiyorsun?
Ana! Kafayı yiyeceğim Göğe amca, kafayı yiyeceğim. O ne bu ne hepsinin sesi aynı, biz nasıl bulacağız bunu?
Evet arkadaşlar ya, bunların hepsi ses aynı valla. Ben bunları nasıl bulacağım arkadaşlar, nasıl? Tomuş yapmamız lazım.
Göğe amca ne yapalım önce biliyor musun? En iyisi gidelim seninle bir test yapalım. Test yaptıktan sonra bakalım gerçek Gökçe ablayı bulabiliriz.
Aa evet, doğru söylüyorsun, test yapabiliriz onlara. Bakın Gökçeler, şimdi beni iyi dinleyin. Bugün sizinle bir test oyunu oynayacağız, tamam mı? Sizlere test yapacağım. Bakalım hanginizin hangisi olduğunu bulacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elimde bakın bir sürü yemek var. Bu yemekleri arkadaşlar şimdi yerlere koyacağım ve bakalım gerçek Gökçe bulmaya çalışacağız. Gerçek Gökçe arkadaşlar buradaki sağlıksız yemekleri seçmez. Gider meyve tabağını seçer. Bakalım arkadaşlar meyve tabağını seçen olacak mı?
Hadi bakalım Göğe amca koy, kesinlikle Gökçe ablayı bulacağız.
Aynen öyle Tomiciğim. <laughs> Hadi bakalım şöyle koyalım. Evet Gökçeler, görmüş olduğunuz gibi buraya böyle yemekler koyuyorum. Bu yemeklerden bir tanesini seçeceksiniz, tamam mı? Burada sos var, burada da meyve tabağı var. Hadi bakalım seçin, hangisini seçeceksiniz? Arkadaşlar baksanıza, 2, 1, 3 ve 5 numara arkadaşlar meyve tabağını yiyor. Aa, bakın bir tanesi de burada pasta yiyor. Bu da 4 numara. Kesinlikle arkadaşlar bu Gökçe olmamalı. Çünkü gerçek Gökçe dediğiniz meyve tabağını yerdi. O yüzden benim 4 numarayı elemem lazım. Tomiş, Tomiş çabuk buraya gel.
Nyam nyam ne? Ne oldu Göğe amca, şöyle bakayım.
Tomiş gel gel. Bak görüyor musun? 1, 2, 3 ve 5 numara meyve tabağını yiyor. Ama 4 numara pizza yiyor şimdi. Gerçek Gökçe biliyorsun yani. Gider de sağlıklı yemek yerdi.
Anne evet doğru söylüyorsun Göğe amca. 4 numarayı elememiz lazım.
Ama bak Tomiş, eğer Gökçe çıkarsa da vallahi sana söyleyeyim ödül yalan olur ha. Alamayız yani.
Ne yapacağız? Eleyelim bence Göğe amca. Bence bak. Eleyelim. Kesin de bu Gökçe abla değil. Ben sana söyleyeyim.
İyi bakalım Tomiş, hadi sana güveniyorum bakalım. 4 numara çık bakayım şuradan. Sen gerçek Gökçe değilsin değil mi?
Ne var ya? Ya saçmalama, tabii ki de gerçek Gökçe'yim. Sesimden anlaşılmıyor muyum? Ayrıca burada güzel güzel yemekler dururken onlar meyve tabağını seçti. Sadece akılsızlar bunu yapar.
Göğe amca valla bu kafamızı karıştırıyor. Boşver, bence eleyelim bunu.
Evet evet, sen bizim kafamızı karıştırıyorsun, sus bakayım.
Ya hayır dedim ya.
Köylü köylü, biz 4 numaranın eğlenmesini istiyoruz, tamam mı?
Of.
Emin misin?
Ha, emin miyim, emin miyim? Evet evet eminim ya. 4 numara eğlensin, o Gökçe değil.
İyi tamam bakalım o zaman. 4 numara elensin.
Bakalım kim çıkacak, kim çıkacak arkadaşlar. Aa!
Ya akılsızlar sizi.
Portakal.
Of ya, nasıl koydunuz hemen? Ne yapayım, dayanamadım, yemekler çok güzeldi gerçekten Göğe amca. <laughs> Görüyor musun Göğe amca? Bak portakalımızı Size ben söylemiştim. Anca bu salak yani elini.
<laughs> Durun durun ya, dur dur kavga etmeyin.
<laughs> Salak Allah ya, al sana pop pop.
İlk tamam bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 4 numara portakal çıktı. Hala yani Gökçe bunların arasında bir yerinde. Hadi bakalım portakal. Sen kendine iyi bak. Görüşürüz. Seni eve uğurluyoruz. <laughs>
Görüşürüz, alın size alın. Hadi lan yürü yalla bakayım hele.
Tombiş gel kardeşine bağırma.
Defol be.
<laughs> Evet bakalım. Aranızdan bir kişi elendi. O da 4 numaraydı. Acaba bakalım gerçek Gökçe hanginiz?
Bir numarayım diyorum işte. Neden inanmıyorsun? Bak 2 numara, 3 numara ve 5 numara da eğlenecek. Lütfen hadi beni seç artık.
Göğe amca, valla bu olabilir aslında Gökçe abla yani sabahtan beri çok konuşuyor ya bu. Biliyorsun Gökçe ablanın çenesi de düşük yani abiye konuşuyor. <laughs>
Ya inanmayın ona.
<laughs>
Ben 2 numarayım, tamam mı? Bak sakın inanmayın 1 numarayı. Bilerek çok konuşuyor ya. Lütfen benim diyorum işte.
Of arkadaşlar ya, bunların sesleri de birbirine benziyor. Ne yapacağız biz Tombiş ya?
Ya Göğe amca işte de çabuk duracağız yani ne yapacağız, hepsi siz birbirine benziyor. Bizim böyle bulmamız imkansız.
Vallahi arkadaşlar harbiden yani bizim böyle bulmamız imkansız. Tamam o zaman. Şimdi sıra geldi yeni testimize. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya böyle bir tane parkur hazırladık. Arkadaşlar gerçek Gökçe yani parkur bu hiçbir şekilde arkadaşlar parkuru yapamıyor.
Aynı öyle arkadaşlar Gökçe abla beceriksizin teki.
Ya Tommy sevgilin hakkında düzgün konuş ya, Allah Allah. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini tek tek karıştıracağız. Acaba arkadaşlar gerçek Gökçe bulabilecek miyiz? Yani gerçek Gökçe arkadaşlar var ya, bunu yapmasının imkanı yok. Çok noob Gökçe parkurda. Hadi bakalım o zaman. Görmüş olduğunuz gibi önünüzde şu anda parkur yeri var. Bu parkuru tek tek yapacaksınız, tamam mı? İlk önce bir numaradan başlayalım. Bir numara, hadi gel bakalım, seni sahneye alalım.
Geliyorum geliyorum ama var ya buradan bir çıkayım seni mahvedeceğim. Allah Allah gel.
Hadi yap bakalım. Gerçek Gökçe misin göreceğiz.
Ha, şimdi şuraya geçeyim.
Hadi atla bakalım.
Aa, şurayı da geçtim. Tamam.
Aa yapıyor arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Ha, ya, aa.
Vallahi yapıyor. Aa düştü. Sen hakkını kaybettin. Hadi geç bakalım bir numara.
Aman.
Ana Gökçe abla galiba bu yani Göğe amca Gökçe abla kesinlikle bu galiba bir numaraya.
Bakalım Tommy, şimdi diğerlerini de deneyelim. Acaba onlar da geçebilecek mi? 2 numara. Hadi gel bakalım, şimdi sıra sende. Acaba gerçek Gökçe sen misin göreceğiz. Yap bakalım şu parkuru.
Benim diyorum, neden inanmıyorsun ya? Bu parkura gerek yok. Hadi seç de beni, şu ödülleri alıp gidelim.
Ya boştan yapma, hadi geç be. Allah Allah.
Üf, Allah Allah ya. Şöyle geçeyim o zaman. Şurayı da ah, ah.
Bu ne ya? Sen ne kadar noobsun, ilk de düştün. Ne yapalım Tomuş, bir şans daha verelim mi?
Ulan bence bir tane daha ses verelim Göğe amca.
İyi hadi yap bakalım şimdi.
Evet evet, bir tane daha, bir tane daha şimdi şöyle. Şura şura şura. Ha, ah.
Aa Tomuş bu da yapamıyor parkuru.
Ulan bir numarayı da yapamadı, iki numarayı da.
Allah'ım kafayı yiyeceğim lan, hepsi mi noob olur böyle ya?
Valla Göğe amcanın hepsi kaçma galiba ya.
Vallahi ya, neyse. Hadi geç bakalım, 2 numara yerine geçebilirsin artık, tamam mı?
Oh, bir şans daha verseydiniz iyi. Tamam ya, Allah Allah ya.
Ne bir şansı ya, yapamadın işte. 3 numara, hadi gel sıra sende.
Geliyorum işte, geliyorum, tamam. Benim işte, benim, inan bana.
Ya bak benimle konuşmayın. Bak bundan sonra ben size yasak getiriyorum Gökçeler. Benimle konuşmayın.
Aynı öyle. Bizimle konuşmayın. Hadi bakalım parkur yapmaya başla bakalım. Gökçe abla sen misin göreceğiz şimdi.
Tamamdır, yapıyorum.
Bakalım arkadaşlar yapabilecek mi acaba?
Şimdi o zaman şurayı da şöyle.
Hadi bakalım. Aa yapıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi galiba. Aa geçiyor. Vallahi geçiyor. Arkadaşlar aa düştü bu da.
Ah!
O ne? Göğe amca kafayı yiyeceğim, bu da düştü.
Evet ya, bu da düştü arkadaşlar, bu ne böyle?
Son anda düştüm. Son anda, lütfen bir şans daha verin.
Hayır, sana şans vermiyorum. Sen de geç bakalım 3 numara yerine. Tombiş ne yapacağız biz böyle ya?
Ya ne bileyim Göğe amca, bir numarayı geçemedi. İki numarayı geçemedi. Üç numaraya. Son olarak 5 numaraya kaydı. Onu da bir deneyelim bakalım bir.
Of arkadaşlar vallahi Gökçe bulmak ne kadar zor ya. Bunların hepsi mi kazma olur Gökçe gibi? <laughs> Neyse bakalım o zaman. Şimdi 5 numara. 5 numara gel bakayım buraya sen.
Geldim işte, geldim. Şimdi size gerçek Gökçe olduğumu kanıtlayacağım, tamam mı? Hiç merak etmeyin. Bu parkuru geçemeyen gerçekten de akılsızdır çünkü.
İyi hadi yap bakalım Gökçe.
Şöyle.
Aa, arkadaşlar yapıyor galiba bu.
Tamamdır.
Aa yapıyor şu an, ilerliyor görmüş olduğunuz gibi valla. Aa Tombiş yaptı bu.
İşte bu kadar basit.
Bu ne? Göğe amca bunu eleyelim eleyelim. Bu Gökçe abla değil bu. Gerçek Gökçe yapamaz bu parkuru.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Evet. Artık bunların hepsini eleyebilirsiniz, tamam mı? Gerçek Gökçe benim.
Bak bak nasıl da yalan konuşuyor. Gerçek Gökçe dediğin bu parkuru yapamaz.
Aa, ne oluyor be?
Gerçek Gökçe parkurunu budur. O yüzden sen gerçek Gökçe değilsin.
Aynen. Gökçe abla değilsin sen, Gökçe abla değilsin.
Aynen öyle. Köylü köylü. Ben 5 numaranın eğlenmesini istiyorum.
Emin misin evlat? Çok hızlı gittin ama.
Eminim eminim ya, sen benim kafamı karıştırma uzun burunlu şey. Evet bakalım 5 numara. Senin ben eğlenmeni istiyorum. Hadi bakalım eğlen artık.
Evet, 5 numara eğlendiğine göre kendine dönüşebilir.
Bakalım arkadaşlar 5 numara kimmiş? Aa Joker.
Hayır olamaz evlat. Ben nasıl buldunuz siz?
<laughs> Biz buluruz seni Joker efendi.
Şuradan şöyle birkaç altın alayım da şöyle bakalım, alalım şunlara. <laughs> Hadi ben gidiyorum, kendinize iyi bakın.
Ha, Joker altınlarımızı çaldı. Olamaz. Tomuş kovala onu.
Bu ne? Gel lan buraya Joker, gel buraya.
Beni yakalayamazsınız. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz. Size birkaç tane para vereyim de kendinize ekmek alın pis fakirler.
Arkadaşlar ya, Joker altınlarımızı aldı kaçtı. Bir de 2 lira bıraktı bize ya. Pislik Joker.
Bu ne Göğe amca? O şekil bulsam bana kafasına. Ay, çok sinirlendim ya.
Gel gel Tomuş boşver. Of arkadaşlar ya, Joker giderek valla birkaç tane altınımızı çaldı. Ama tabii ki de görmüş olduğunuz gibi neredeyse finale yaklaştık. Şu anda 3 kişi kaldı önümüzde. 1 numara kaldı, 2 numara ve 3 numara. Bunlardan bir tanesi Gökçe arkadaşlar. Ama acaba hangisi?
Şimdi ben ona bir tane soru soracağım Göğe amca, tamam mı?
Sor bakalım Tomuş.
Benim en sevdiğim yemek ne? Söyle bakalım bir numaraya, söyle bakalım.
Tombiş'in en sevdiği yemek tabii ki de hamburger.
Sen hamburger dedin. 2 numara. Şimdi sıra sende. Sen söyle bakalım. Tombiş'in en sevdiği yemek ne?
Ya şunun göbeğini görmüyor musun? Tabii ki de hamburgeri seviyor en çok.
Sen de hamburger dedin. Tamam o zaman 3 numara sen söyle bakalım. Tombiş'in sevdiği yemek ne?
Ya tabii ki de hamburger. Bu sorun mu Allah aşkına?
Ya Göğe amca bunların hepsi doğru cevap veriyor.
Ya harbiden ben de kafayı yiyeceğim arkadaşlar.
Ya bir numarayım diyorum.
Kafayı yiyeceğim.
İnanma diyorum şunlara. İnanma artık, benim var ya, şuradan bir çıkayım seni mahvedeceğim Gürol.
Ya 1 numara. Peki sana nasıl güvenebilirim? Hepiniz aynı cevap veriyorsunuz.
2 numara. Gerçekten 2 numarayım. İnanma 1 numaraya. Bak 2 numara gerçek Gökçe diyorum. Neden inanmak istemiyorsun Gürol?
Oo, kafayı yiyeceğim.
Ya kesin be sesini de, Allah Allah ya.
Ana!
Ya sus sus sus.
Asıl benim 3 numara.
3 numara sus. 2 numara sen de sus. 1 numara sen de sus. Duydun mu?
Evet susun bakayım. Şimdi size tekrardan test yapacağım. Tomuş bunları böyle soru sorarak anlayamayız yani. Bunların hepsi birbirinden kopya şekilde cevap veriyor.
Evet doğru söylüyorsun Göğe amca. Bu ne şimdi biz bir soru soralım.
Evet bakalım Gökçer. Önümde görmüş olduğunuz gibi tabelalar var. Şimdi size ayrı ayrı matematik soruları soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz?
Hı, şimdi anlarsın bakalım benim gerçek Gökçe olduğumu.
Göreceğiz bakalım bir numara, sen gerçek Gökçe misin? Arkadaşlar şimdi onlara matematik soruları soracağım. Yani size biliyorsunuz arkadaşlar, Gökçe'nin matematiği çok iyi, çok zeki bir kız. En salağını arkadaşlar aralarından eleyeceğiz.
Evet arkadaşlar en gerizekalı kimse onu eleyeceğiz şimdi. <laughs>
<laughs> Hadi gel bakalım Tomiş. Evet şimdi size birkaç tane matematik soru soracağım. Bir numara. İlk önce sana sorarım, tamam mı? Sana soralım bakalım şöyle. 2 eksi 2. Evet bakalım. 2 eksi 2 kaç eder bir numara? Söyle bakalım.
<chuckles> Ya 2'den 2 çıkarsa tabii ki de 0 kalır akılsız.
Sen bildin, aferin.
Bu ne Göğe amca bir numara bildi.
Dur dur Tomiş, hemen sevinme. Diğerleri daha var. Onları da bir soralım. Evet 2 numara. Şimdi sana soracağım. Evet bakalım. 5 artı 10. Acaba bilebilecek misin 2 numara?
<chuckles> Ya bunu 2 yaşında çocuğa sor o da bilir. 5 artı 10 tabii ki de 15 eder Gürol.
Sen de bildin, aferin.
Göğe amca bu da bildi.
Dur dur Tomiş, şimdi 3 numaraya soracağım. Bakalım o bilebilecek mi? 3 numara. Şimdi geldik sana. Şimdi sana sorurum. Sana ben bu sefer çarpma işlemi soracağım.
Kolay sor be, kolay sor lütfen.
3 çarpı 3 kaç eder? Söyle bakalım. 3 çarpı 3 kaç eder 3 numara?
Ha, 3 çarpı 3 kaç mı eder?
Söyle bakalım.
3, 3, 3, 3. Aa, 27, 28. Yok yok 30 eder 30.
Hayır bilemedin. Yanlış cevap Tombiş.
İşte bu. Bu Gökçe abla diye bilemedi. Sen salaksın oğlum. 3 kere 3 kaç eder biliyor musun? 100 eder.
Ya Tombiş 3 kere 3 100 etmez. Sen de salaksın.
Hayır hayır inanmayın onlara.
<laughs>
Onlar da yanlış cevap verdi. Lütfen benim gerçek Gökçe Gürol. Lütfen inan bana. 3 numarayım ben.
Ya onlar nasıl yanlış cevap verdi? İnsan bu kadar mı geri kafalı olabilir ya? 3 numara senin eğlenmeni istiyorum. Köylü 3 numara yanlış bildi. 3 numaranın ben eğlenmesini istiyorum.
Tamamdır o zaman 3 numara elenebilir.
Bakalım arkadaşlar 3 numara kim çıkacak? Hadi bakalım.
Of ya of çok büyük hata ettin çok.
Ha, ne hata mı ettim? Nasıl hata ettim ya?
Ula kardeş la nasıl beni eleyebilirsin la?
Aa, gayret Emine Sado. <laughs> Bildik.
O ne? Göğe amca bildi işte bu. Gayet de böyle Sado. O ne sen ne kadar salaksın? 3 çarpı 3'ü bilemiyorsun ya. İlkokul tek misin oğlum sen? Kafasız.
<laughs> Arkadaşlar Gayret Emine Sado çıktı vallahi Gökçe.
Ula kardeş oğlum bak şu Tomuca bir şey söyle vallahi bak benim kafam bende kafa buluyor ha.
Tamam Gayret Emine Sado, sinirlenme. Senin izin ne yap biliyor musun? Buradan çık işte, sen bir okul okumaya git. 3 çarpı 3'ü bilemedin ya.
Ula ne yapayım oğlum ya okul okumadık gibi. Biz hayat okulunu okuduk kardeş. Hayatta dair her şey bilgimiz var.
Ya hadi Gayret Emine Sado, hiç boş boş konuşmaya çalışma, sen git en iyisi.
Hadi kendinize iyi bakın görüşürüz. Şu Tommy'yi de vurayım da. <laughs> Hadi ben gidiyorum. Semte gidiyorum kardeş. Semte biraz çekirdek kola yapacağım.
Hadi tamam, görüşürüz Gayret Emine Sado. Evet bakalım, şu an önümüzde 2 kişi kaldı. 1 numara ve 2 numara. Acaba hangisiniz siz gerçek Gökçe, hangisi bakalım acaba? Tombiş Sence hangisi?
Göğe amca bence var ya bir numarayı seçeyim ben ya.
Lütfen lütfen benim benim benim.
Bir numara mı diyorsun?
Ha, evet evet aferin Tombiş'im sana bir sürü hamburgerler yapacağım. Benim dedim.
Göğe amca bir numarayı da yalan atıyor, ben sana yem atmışım sana.
<laughs> Bir numara, biz seni seçmeyeceğiz. İki numarayı mı seçsek acaba?
Seni var ya şuraya gidip parçalayayım. Ah, tabii ki tabii ki tabii ki beni seçin. Lütfen beni seçin Gürol. Bak inanmıyor musun bana? Beni seçin. 2 numara gerçek Gökçe.
Arkadaşlar ya vallahi benim kafamı çok karıştırıyorlar. Tombiş bence son bir test daha yapalım, ne diyorsun?
Evet son bir test daha yapalım.
İyi hadi bakalım, şimdi size son bir test daha yapacağım. Bu sefer gerçek Gökçe kimmiş onu bulacağım. Evet bakalım, zurnanın zıt dediği yere geldik. Bu görmüş olduğunuz alanlara resimler çizeceksiniz. Ama tek bir resim çizeceksiniz. 5 dakika süreniz var. 5 dakika süre içinde benim arabamı çizeceksiniz. Hem de rengine kadar.
<laughs> İyi de bu çocuk oyuncağı ya yaşasın. Evet evet çocuk oyuncağı yani yapabilirim ben de inanıyorum kendime.
Bakalım yapabilecek misiniz? Gerçek Gökçe olan benim arabamın rengini bilir ve düzgünce çizer. O zaman resim yarışması başlasın.
A few moments later.
Tombiş bu sefer sence bulabilecek miyiz gerçek Gökçe'yi?
Bakalım Göğe amca inşallah buluyoruz vallahi.
Vallahi inşallah buluruz. Aa, son 10 saniye kaldı. Hadi bakalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 bitti.
Olamaz yetişmem lazım.
Kalemleri bırakın. Bırakın kalemleri.
Bıraktım bıraktım işte.
Bakalım yapabilmiş misiniz? 2 numara sen yapmışsın görmüş olduğun gibi.
Evet yaptım yaptım. Bak nasıl çok güzel yapmamış mıyım ama. Mavi çok güzel bir renk gerçekten.
Evet güzel yapmışsın. Sıra geldi 1 numaraya. 1 numara sen de buraya minibüs tarzı bir tane araba yapmışsın, hem de kırmızı.
Evet kırmızı. Bizim arabamız kırmızı değil mi Gürol? Lütfen artık beni seç. Çok yoruldum.
Göğe amca bir numaraya bak söylemişim sana.
Evet olmuş. O zaman açıklama zamanı geldi. Kime eleyeceğimi seçiyorum. Seçiyorum. Seçiyorum ve gerçek Gökçe 2 numara.
Seç. Aa, hayır hayır gerçekten benim dedim. Benim lütfen bana inan. Ne olursun bana inan.
Hayır, sana inanmadım. Sana inanmadım. 2 numara seni seçiyorum.
Haha işte biliyordum beni seçeceğini. Hadi bakalım seç bakalım artık beni.
Hop desem yalan olur ve 1 numara Gökçe sensin.
Aa, yaşasın.
Köylü köylü 1 numara Gökçe seçiyorum.
Emin misin Gürol?
Evet eminim köylü. 1 numara Gökçe, 1 numara Gökçe. Hadi bakalım dönüş o zaman kendine Gökçe.
Yaşasın.
Bakalım arkadaşlar Gökçe mi? Aa işte bu. <laughs> Bildik bildik.
Ha, çok komik akılsız ya. 2 saattir bulamıyorsun. Sen ayrıca bana az önce salak mı dedin? Salak mı dedin sen bana?
Bu ne? Bu ne Gökçe vurma ya vurma, ne yapayım ya?
Allah Allah ya.
<laughs> Seni vurmak için dedim ben aslında yani.
Akılsızlar ya. Ya o kadar insanın içinden nasıl beni bulamadınız? Ben onlara benzer yanım mı var Allah aşkına?
Ya ne yapayım yani Gökçe işte, ama bak sonunda bildin, görüyor musun? Gittin oraya kırmızı bir tane minibüs çizdin.
Hı hı.
Bizim arabamızın rengi mavi değil kardeşim. <laughs> Rengi kırmızıydı.
Of ya, of ya nasıl bulamadın? Allah Allah ya.
Gökçe sen ne yapıyorsun onda? Nereye götürüyorsun onu?
Ben gidiyorum. Beni bu kadar rezil ettiniz madem. O zaman ben de sandığı alır kaçarım tamam mı? Hadi bay bay.
Aa, bir tane daha şey var. Joker kaçırdı, bir de bu kaçırıyor.
Allah! Tomuş koş peşinden. Kız kız kız. Kız kız kız.
Hav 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 hav. Geliyorum geliyorum ben köpeğim.
Aa, hoş be hoş.
Hav hav.
<laughs> Tombiş'e saldım arkadaşlar Gökçe'nin seni birazdan yakalar getirir sandı. Neyse bakalım o zaman. Biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve Videoda beğenmeyi unutmayın. Ve solda ve sağda çıkan videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bakın solda ve sağda video var. Tıklayın. Bak tıklayın. Tıkla tıkla hala tıklamanız çok büyük ayıp ediyorsunuz. Solda ve sağda çıkan videolarda o videolarda sizi bekleriz. Hepinizi öptüm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.